Münevver'cim, mısır çarşısını getirmiş gibisiniz şu anda.
Evet arkadaşlar, yorumlarken belki yorulursunuz, ufaktan bir atıştıralım.
Biraz fazla olmamış mı?
İsteyen istediğini yiyebilir, içebilir.
Bir de Magnolia şeyinde bardağında getirmişsiniz ama başka ikramlık sunum tabaklığınız falan yok.
Ben bunları bu şekilde kullanıyorum. Çoğu yerde de bu şekilde görüyorum. Benim için bu şekilde okey bu.
Ben hiç görmedim, ilk defa görüyorum ama o yüzden sordum.
Ben kahve içseydim beklentim şunun yanında olmak isterdi,
Evet, makaron olabilirdi burada.
Evet.
olmalıydı bence.
Evet.
Çünkü o zaten onun için yapılmış ya.
Yani ayrı ayrı koydum. Bir de buraya farklı bir şey koysam daha da abartı olurdu.
Ceviz de yani kahveyle bilmiyorum.
Ya araştırırsanız cevizle kahve çok da uyumlu.
Pek uyuşmamış.
Kahve yanı sunumu olarak geçiyor.
Bilmiyorum. İlk defa şu an sizden duyuyorum inanın.
Peki şu beyazı soralım mı?
Araştıralım.
Beyaz.
Konya Mevlana şekeri Konya'dan getirttim kızlar için.
Ha. Aa, ne güzel. Almak ister misiniz hanımlar? Bir tadın isterseniz. Değil mi? Ne güzel.
Buyurun Aslı Hanım.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok kibarsın. Güzel gelinim benim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, ben almayayım.
Nasıl buldunuz tepsisini, bardağını, fincanını?
Yetersiz buldum yani. Şöyle Magnolia bardaklarını ortaya sunum şeklinde koyacağına kahvenin yanına bir ikramlık bir şey koysan benim için daha güzel görünür.
Mesela göstersene.
Mesela şu makaronlardan şöyle
Evet.
şöyle koyabilirdim.
Yani ben şunu
Hem
Ve yeterli.
yapmak istemedim.
hepimizi renkli renkli koyardım, daha güzel, görsel daha güzel dururdu.
Ben bardakları sevmedim.
Keşke ben de Kübra Hanım gibi kahvemin yanına koyduğum kurabiyeyi soframda da kullansaydım. Yani sizin için özendim ben.
Ben bardakları pek sevmedim. Bir de şeyi sevmedim.
Evet.
Ben gümüş ve gold'u karıştırmayı hiç sevmem.
Hı hı.
Onu sevmedim.
Yani benim için kötü bir görüntü değil.
Bunlar gold, şu gümüş. Onu sevmedim sadece. Bir de bardak çok uzun. Yani bu bardakları sevmiyorum kahve fincanının yanında ama tercih meselesi tabii ki.
Evet.
Bence tabağı da çok büyük yani kahve fincanının. Tepsiniz de büyük zaten. Yani yuvarlak olsaydı eğer altı daha şık dururdu.
Yani bu şekilde fincanlar çok satılıyor.
Evet, bence güzel fincan takımların ve bardağını da
Evet.
Yani bunlar tek
Ve yeni gelinler
beğendim.
servis için bunun yanına lokumunu koyarsınız.
çok tercih ediyor.
Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Siz ekstradan yani tepsi de kullanmışsınız.
Evet.
Ama sunum tepsileri de bu aralar çok popüler, herkes kullanıyor. Ve ayrı ayrı getirmektense bu şekilde kişiye özel daha mantıklı benim için.
Bu arada ben hiç beğenmedim. Kusura bakmayın. Evet, benim için getirdiniz. Çok teşekkür ederim ama çok fazla koymuşsunuz sanırım. İsterseniz siz de bir için. Yandım şu an.
Yok, ben tercih etmiyorum. Teşekkürler, size afiyet olsun.
Çok tatlı, ekşi böyle ağzım yüzüm değişti içerken.
Biraz fazla yoğun mu koydun?
Evet, yani renginden de belli.
Bol bol koymuş, görüyor musun?
Çok bol koymuş ama.
Evet.
Kübra şov yapmaya çalıştığı için istedi ama onu da içemedi. Çünkü şovdu tek derdi.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu kahvelerimizi yudumlarken şu tepsini bırak aşkım. Biz de salonu yorumlamaya
Tabii.
Evet.
geçelim.
Evet.
Olur mu?
Olur tabii Aslı Hanım.
Güzel olur.
Münevver Gelin salonunu gri tonlarında dekore etmeyi tercih etmiş ve açık gri Chester kanepesini yine aynı modelin antresit rengiyle kombinlemiş. Kanepelerdeki gümüş detaylar konsoldaki ayna detaylarla bütünlük sağlıyor. Televizyon ünite yerine konsolun üzerinde olduğu için göz hizasından biraz yüksekte. Yemek bölümünde beyaz masa ve antresit rengi kapitoneli sandalyeler mevcut. Masadaki şamdanlar ve orta sehpanın üzerindeki kitaplar hariç salonda neredeyse hiç aksesuar yok. Pencerede beyaz tül perde ve gri renk pileli fon perde mevcut. Perdelerin sade, halının az desenli tercih edilmesi salonu kasvetli göstermekten kurtarmış. Son olarak tavandaki siyah tablalı cam başlıklı aydınlatmanın genel dekorasyon tarzına hitap ettiğini belirtip sözü gelinlerimize bırakalım.
Kübra'cığım senden özür dilerim. Dün senin evine ben ameliyathane gibi dedim ama burası daha çok ameliyathaneye benziyor.
Ameliyathane.
Ne
Evet.
Ben çok şaşırdım.
alaka?
Yani kaç tane ameliyathane gördün?
Işıklandırmalar
Yani ameliyathanede ne yaptın?
gördüm. Hastane tecrübem olduğu için ameliyata da girdim bu arada.
Sen ne iş yapıyordun?
Hastane çalıştım daha önce evlenmeden önce. Bir de bir ameliyat geçmişim var doğumdan dolayı.
Yavrum böyle dünkü ev gibi böyle ev gibi ameliyathane mi var?
Evet, ışıklandırmalar, renk tonları falan bana öyle bir atmosfer verdi yani.
Allah Allah.
Yani özür dilerim senden. Burası yoğun bakım gibi birazcık.
Ayçelen sanırım ameliyathanede yaşıyor. Ben anlamadım onu. Bütün evleri ameliyathane gibi diyor. Onun evini çok merak ediyorum. Herhalde sarayda yaşıyor.
Ayçelen salonumu yoğun bakıma benzetti. Acaba senin evin hastanenin hangi köşesine benziyor? Gerçekten çok merak ediyorum.
Kübra'nın evi ameliyathaneydi. Bugünkü evde yoğun bakımdı. Yarın benim evimde iyileşecekler.
Ne öyle hissettirdi?
Yani ışıklandırmaları şu anki duvar rengi, ev. Burada da gri'nin her tonunu görüyorum.
Evet.
Yani neden hep aynı tarz? Neden hep aynı renk?
Bence de neden bir renk patlamıyor?
Kullanabilirsiniz. Bir renk istiyorum ya.
Gri'yi seviyorum. Ben bunu dün de
Evet
Dün açık
belirttim.
de her rengini mi ya?
griden boğulduk. Bugün koyu griden boğuluyoruz.
Bu kadar da
Benim sadece salonumda açık gri vardı yalnız.
Gri ve koyu griyi kullandım.
Evet.
Yani Kübra Hanım'ın evine göre biraz daha koyu bir gri.
çok gri, aşırı gri.
Ben ondan bahsetmiştim.
Evet.
Yok hayır, benim demek istediğim benim sadece salonumda açık gri vardı. Diğer odalarımda gri yoktu.
Evet.
Hmm.
Evet.
Münevver Hanım bir de bir şey soracağım.
Evet, buyurun.
Neden duvarlara bir tablo, bir obje tercih etmediniz?
Ben tablo tercih etmiyorum. Ay, konsol aynalarım var. Ev sahibim izin vermediği için kullanamıyorum Aslı Hanım.
Hmm. Ya bazen öyle ya işte kiracısın tabii sen de.
Evet. Evet, kiracıyım.
Hiçbir şey çaktırmıyorlar duvarlara.
Evet.
Ben çok üzülüyorum öyle
Öyle ama
Evet, yani çoğu şeyden bu
olunca.
ya gelin evi deyince ben böyle şaşalı, birazcık süslü
şekilde.
Evet.
bir şeyler bekliyorum. Ben 3 yıllık evliyim mesela, süse çok düşkünüm yani.
Yani masamda var aksesuarlar, konsolumda var.
En azından yapıştırmalı, çift taraflı bantla yapıştırmalı küçük
Evet.
Evet.
tablolar asabilirdin. Boyardın
Yani
Çok boş kalmış.
sonrasında.
evin birkaç yerinde kullandım ama her tarafında gerçekten kullanamazdım.
Evet ama koridorda gördüm ben geçerken ama salonda da kullanmanızı beklerdim.
Ev sahibim o konuda. Evet.
Çünkü duvarlarınız çok boş.
Hı.
Bu arada şurada bir şamdan görüyorum ben. O şamdanların neden içi boş? Neden mum yok?
O şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Sizin dün nasıl içi boşsa bugün benim de aynı şekilde.
Benim yalnız aplik de onlar. Bunlar şamdan direkt içinde mum olması gerekiyor.
Ama apliklerin içine de koyabiliyorsun.
Canım yemek masanda da mesela şamdan gördüm. Onların da içinde mum yok. Yani hiçbirine koymamışsın.
Ben koymayı tercih etmiyorum. Onlar zaten gösterişli, gümüş rengi. Siz koymak istemiyorsunuz.
Tamam ama şu şamdan zaten.
Yani mumun ne gibi gösterişi olabilir ki? Beyaz mum olur, siyah mum olur yani.
İçinde hoş durur mu sizce, bir düşünün.
Ya bir saniye, bir dakika.
Yani o zaman onu niçin kullanıyorsunuz?
Yani bunu sen ne olarak kullanıyorsun canım bu evde?
Ne olarak kullanmamı istersin?
Bununla su mu içiyorsun sen mesela?
Sen çok susadıysan ona koyayım da iç tatlım.
İstersen getir çünkü başka bir işe yaramıyor bu evde zaten bu.
Ne demezsin?
Bunun içine küçük ya da uzun, ince bir şey yani mum koyulur bunun içine.
Ben sadelikten yanayım.
Yanlış mı mum koyduğunda bu gösterişli gözükmüyor.
Öyle sevmiyorum.
Zaten bu kendisi gösterişli.
İşlevini görmüş oluyor yani.
Evet. İçine işlevini evet. Bunun amacını kullanmış oluyorsun.
Keşke senin evinde de işlevli şeyler görseydik.
Hayır, bunun amacını kullanmış oluyorsun.
Ben de senin havuçlarını bana hediye et de lütfen onun içine koyayım.
Ben sana yarın onları getireceğim canım.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Tamam, sen bunun içine koyarsın ama inan hiç salonuna uymuyor.
Peki, senin tercihin.
Tamam. Ben koyayım bunu yerine.
Çok amaçlı bence.
Ben onları seviyorum.
Yani çiçek bile koyabilir.
Masamda hoş duruyor.
Ya bir şey koyması lazım. Ya mum ya çiçek.
Yani.
Yani genelde mum koyuluyor.
Yani su doldurup içine büyük olduğu için su mumları da var. Onlardan da koyabilirdi. Çok şık
Evet, bir sürü şey
Öyle de çok güzel duruyor.
dururdu yani o
yapılabilir.
Ama bence üçlü olduğu için
şekilde.
Üçlü. Ne kadar güzel.
Yani oradakiler de üçlü ama orada da mum yok.
üçlü bir takım. Hı hı.
Yani salonda sadece 3 tane şamdan kullanmış. Keşke ben evimdeki laf ettiği havuç şamdanlarımı getirseydim de en azından içinde mum olurdu.
Kübra'nın şamdanlardan su içme yorumuna ayrı bir gülüyorum zaten. O kadar mı bilgisizsin kardeşim yani, ne diyeyim?
Evet, tamam, mumdan geçelim.
Tamam.
Avizemizi nasıl bulduk? Bak, aa, şamdana benziyor değil mi?
Şamdana çok benziyor.
Evet.
Ha?
Onunla uyuyor.
Hakikaten uyumlu bulmuşsun.
Evet, uyumlu.
Çok uyumlu.
Ne kadar fiyatı avizenizin?
350 TL'ye almıştım.
Uygunmuş.
Bu arada koltuk takımınızın fiyatı nedir?
Koltuk takımım, konsolum, masam, orta sehpam hepsi 19.500 TL. İki koltuk sadece 10.000 TL.
10.000 TL iki koltuk.
Evet.
Halın
Halım 3200 TL.
3200 TL. Peki
Yani bu halı da buraya biraz basit olmamış mı Chester koltuklara?
Bana göre basit değil. Daha abartı,
Yani çok düz geldi bana.
Ben uygun buldum.
nasıl bir abartı isterdiniz?
Güzel görünüyor.
Yani renk olarak uyumunu ben de sevdim ama yani desen olarak daha farklı desenlerde kullanabilirdim bence.
Evet. Yani çok karışık olmaması adına ve bu gerçekten mobilyamla açık gri ve koyu gri uyumlu buldum. Bunu tercih ettim. Bu
Pelin, sen nasıl
Yani ben bu şekilde.
tarz halıları seviyorum.
buldun halıyı?
Bence hoş duruyor şu anda. Chester'a daha spor gider, evet.
Uyumuş mu? Sence Kübra'cığım?
Ben pek sevmedim açıkçası ama ben koltukları da beğenmediğim için sanırım. Yani ben Chester koltuk sevmiyorum. Ama tabii zevkler, sen seviyorsun. Sen sevdiğin için sevmiyorum demiyorum.
Sizin tarzınız daha spor.
İki renk oluşu falan da beni boğdu. O da sebebi zaten salonun küçük, iki renk, koyu renk kullanmışsın bir de. Çok şey duruyor. Konsolun aynalı, Böyle çok gösterişli duruyor evet ama basit kullanmışsın.
Evet.
İki tane renk olması sevmedim ben.
Peki tek renk daha çok boğmaz mıydı Kübra Hanım?
Efendim?
Tek renk daha çok boğmaz mıydı?
Tek renk açık renk kullansaydım bence bu kadar boğmazdı ama bu çok koyu bir renk kalmış bence bu salonda.
Bu sefer de her şeyim açık renk olacaktı. Koyu bir şey yok.
Ama bu salona zaten canım bence çok koyu bir renk tercih etmemen gerekiyor. Çünkü senin parkelerin de koyu.
Ama
Hı.
Yani perdenin süsleri benim arkadaşımın çocuk odasında var o top süsler yani.
senin de inşallah bebişin olur, sen de çocuk odanda kullanırsın. Ben salonda kullanmayı tercih ettim.
Sen hediye edersin.
Hı hı.
Hoş buluyorum, tatlı ve çok şık, abartı olmaması adına hafif de sporlaştırmaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Peki bu fonlar ve tüllere ne kadar ödedin?
Fonum ve tülüm toplam fiyatı 2200 TL aslanım.
2200 TL.
Betül'ün perde süsüyle ilgili yorumunu doğru buldum. Bence de çocuk odasına yakışır bir süstü. Doğru olmamıştı oturma odasında.
Masanı küçük mü yaptırdın odana göre?
Küçük yaptırmadım aslanım. Boyutu buydu. Evet, özel yapıldı.
Ne güzel. Çok iyi bulmuşsun ama.
Açılıyor zaten ve odam da küçük.
Ha güzel. Buraya gayet uygun olmuş bu masa. Aksi takdirde çok büyük bir masa olsaydı
Aslanım ben bir şey söylemek
Evet, boyutu iyi.
geçilmezdi buradan. Ne
Evet.
Evet.
canım söyle.
Kızların aksine ben oturma odasını beğendim yani genel anlamda.
Hı hı.
Renk uyumlarını da beğendim.
Teşekkürler.
Mobilyalarını da çok beğendim. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bilginiz olsun.
Biz de seni beğendik.
Tek olumluyorum.
Ederim.
<laughs> Kırmızı çok yakışmış.
Teşekkür
Evet.
Bu arada şöyle bir bakayım size, kırmızılar, turuncular, pembeler.
ederim.
Kırmızı olsun, beş pahalı olsun derler ya,
Efendim. Öyle mi?
Evet.
öyle.
<laughs> Evet.
3 kuruş fazla olsun.
Aynen.
Acaba bu haftanın en şık kızı kim olacak?
Ben olurum büyük ihtimalle.
Öyle mi?
<laughs> Kendin ne olursun evin ne olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Hmm.
Evim canım benim benden daha çok şık, emin ol.
Ne diyorsun?
Göreceğiz.
Evet.
Peki o zaman ben bir dış sesi mutfağa göndereyim. Sizden önce bir gitsin. Ardından siz de mutfağa geçin. Ben bir kahvemi içeyim, şöyle kendime geleyim.